Şimdi size okulda öğrendiğimiz en temel, en basit formüllerden birinin aslında kanıtlanamaz olduğunu söylesem ne derdiniz? Hani şu dikdörtgenin alanı var ya, işte bugün o formülün ardındaki gerçekten çok şaşırtıcı gerçeği birlikte keşfedeceğiz. Evet, her şey hepimizin bildiği o çok tanıdık formülle başlıyor. Ama işte o basitliğin altında yatan mantık var ya, inanın hiç de o kadar basit değil. Alan eşittir A çarpı B, değil mi? Yani bu formül resmen beynimize kazınmış durumda. İlkokuldan beri biliyoruz. Peki ya size bunun kanıtlanmış bir formülden ziyade hepimizin üzerinde anlaştığı bir kural olduğunu söylesem? Nasıl yani, değil mi? İşte asıl soru bu. Hani tamam, formül bu diyoruz da, bunun doğru olduğunu gerçekten nasıl ispatlayabiliriz ki? Bir şeyin doğru olduğunu söylemek kolay ama iş ispata gelince, matematik tam da bunun için var, değil mi? İşte işler tam da burada biraz karışıyor ya da biz öyle sanıyoruz diyelim. Çünkü cevap hiç de beklediğiniz gibi bir ispat falan değil. Tam tersine matematiğin ta temellerine inen çok daha derin bir kavramla karşı karşıyayız. Aslında olaya tamamen tersten bakıyormuşuz. Bakın, biz dikdörtgenin alanını kenar uzunluklarının çarpımı olarak tanımlıyoruz. Yani bu bir keşif değil, bu bir karar. Tıpkı satranç oynarken piyonun ilk hamlede iki kare gidebilmesi gibi. Bu oyunun kuralı. Üzerinde böyle anlaşmışız. İşte matematikte de biz bu tarz başlangıç kurallarına aksiyom diyoruz. Peki bu tanım neye dayanıyor? İşte bunu anlamak için alan ölçümünün adeta Lego parçası olan birim kare dediğimiz şeyle tanışmamız lazım. Düşünün, her kenarı tam bir birim olan bir kare ve biz diyoruz ki bu karenin alanı bir birim karedir. İşte bu bizim temel yapı taşımız. Bütün alan hesaplarını bu minik kareler üzerine inşa ediyoruz. Şimdi şöyle bir hayal edelim. Elimizde bir dikdörtgen var ve içini bu birim karelerle, hani o Lego parçalarıyla dolduruyoruz. Ne görürüz? Diyelim ki 3 tane sıra oluştu ve her sırada da 5 tane kare var. Toplam kaç kare var? İşte çarpma işlemi tam burada devreye giriyor. Tek tek saymak yerine 3 kere 5 diyoruz, hop 15. İşte alan dediğimiz şey tam olarak bu. O dikdörtgenin içine kaç tane birim kare sığdırdığımız. Yani anladınız mı? Ortada kanıtlanacak bir şey yok. Çünkü bu bir tanım. Tanımlar ispatlanmaz. Onlar bizim oyunun kuralları, üzerine bütün matematiği inşa ettiğimiz temel direkler gibidir. Hani bir metrenin neden o kadar uzun olduğunu sorgulamayız ya. Standart bu, deriz geçeriz. İşte bu da tam olarak öyle bir şey. Şöyle düşünün. Tıpkı çok eski zamanlarda bir insanın bir dalın uzunluğunu ölçmek için bu dal 5 el karışı demesi gibi. El karışı onun standartıydı. İşte biz de modern dünyada alanı ölçmek için birim kareyi ortak dilimiz, ortak standartımız olarak belirlemişiz. O kadar.
İyi de bütün bu konuştuklarımız sadece soyut bir matematiksel muhabbet mi? Tabii ki hayır. Gelin şimdi bu basit kuralın gerçek hayatta nasıl işimize yaradığına, problemleri nasıl tıkır tıkır çözdüğüne bir bakalım. Mesela diyelim ki şöyle güzel bir bahçeniz var. Ortasına da kare bir havuz yaptırmaya karar verdiniz. Geriye ne kadar çim alan kaldığını nasıl bulacaksınız? İşte o en başta konuştuğumuz temel tanım tam burada devreye giriyor. Önce ne yapıyoruz? Bütün bahçenin alanını, yani içine kaç birim kare sığdığını hesaplıyoruz. Sonra da havuzun kapladığı alanı, yani onun içindeki birim kareleri bulup toplamdan çıkarıyoruz. Bu kadar. Problem çözüldü. Ama durun. Dikdörtgenin alan tanımının asıl gücü bu değil. Asıl olay bizi sadece dört köşeli bir dünyayla sınırlı bırakmamasında. Bu basit başlangıç noktası var ya, bize geometrinin çok daha karmaşık, çok daha ilginç kapılarını açıyor. Mesela bir üçgen. Aklınıza herhangi bir üçgen getirin. Aslında o üçgen aynı taban ve yüksekliğe sahip bir dikdörtgenin tam yarısıdır, değil mi? Biz dikdörtgenin alanını nasıl bulacağımızı artık biliyoruz. O zaman yarısını almak çocuk oyuncağı. Gördünüz mü? Bir tanım sayesinde bambaşka bir şeklin alanını ispatlayabildik. İşte matematiğin güzelliği bu. İyi de her şeyin kenarı düz değil ki. Peki ya o kavisli, eğri büğrü şekiller? Onların alanını nasıl bulacağız? İşte tam bu noktada matematiğin en baba konularından biri olan kalkülüs sahneye çıkıyor. Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? O devasa kalkülüsün temelinde bile bizim o mütevazı, basit dikdörtgenimiz var. Çünkü bir düşünün, o minik birim karelerle kavisli bir şeklin içini hiç boşluk kalmayacak şekilde doldurabilir misiniz? İmkansız. Kenarlarda hep minik boşluklar kalır. Peki matematik bu imkansız gibi görünen sorunu nasıl çözüyor? İşte kalkülüsün integral dediğimiz dahiyane çözümü burada devreye giriyor. Yaptığı şey inanılmaz zekice. Eğrinin altındaki o alanı alıyor ve onu hayal bile edemeyeceğiniz kadar ince, böyle kağıt gibi, hatta ondan bile ince, sonsuz sayıda dikdörtgene bölüyor. Sonra her birinin alanını hesaplayıp hepsini topluyor. O kadar çok ve o kadar inceler ki bu dikdörtgenler, o başta konuştuğumuz boşluklar var ya, neredeyse tamamen yok oluyor ve sonuç, eğrinin altındaki alanı inanılmaz bir hassasiyetle bulmuş oluyoruz. İşte matematiğin o müthiş estetiği tam olarak bu. Bir yanda ilkokulda öğrendiğimiz o basit A çarpı B formülü, diğer yanda üniversite seviyesi matematiğin o korkutucu görünen integral sembolü. Ama ikisi de özünde tamamen aynı fikre dayanıyor. Alanı dikdörtgenler kullanarak ölçmek. Sadece biri tek bir büyük dikdörtgen kullanıyor, diğeri ise sonsuz sayıda minicik dikdörtgen. Hepsi bu.
Ve geldik en kritik noktaya. Sakın ha o zaman kalkülüsle dikdörtgenin alanını ispatlayalım demeyin. Neden mi? Çünkü bu bir kısır döngü olurdu. Kalkülüsün kendisi o sonsuz sayıdaki minik dikdörtgenin alanını hesaplarken zaten en başta bizim kabul ettiğimiz alan eşittir n çarpı boy tanımını kullanıyor. Yani kalkülüsle dikdörtgeni ispatlamaya çalışmak, bu kapı kilitli çünkü anahtar içeride, anahtar da içeride çünkü kapı kilitli demek gibi bir şey olurdu. Tam bir mantık hatası. Evet, böylece yolculuğumuzun sonuna gelmiş olduk. Bakın nereden nereye geldik. 5. sınıftaki o basit formülden yola çıktık, üçgenlere uğradık ve sonunda kendimizi kalkülüsün zirvelerinde bulduk. Ve gördük ki o devasa yapıların hepsi hepimizin sessizce üzerinde anlaştığı tek bir güçlü, basit fikrin üzerine kurulmuş. Peki bu durum ister istemez aklımıza şu soruyu getirmiyor mu? Acaba dünyamızda, hayatımızda sorgusuz sualsiz doğru kabul ettiğimiz daha ne kadar böyle basit kural var ki aslında onlar birer kanıt değil de her şeyi üzerine inşa ettiğimiz kılık değiştirmiş güçlü tanımlar? Bir düşünün derim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.